Seni sevdim bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem. Ay vallahi öyle de değişirim, böyle de değişirim, mutlaka değişirim. Değişemem ne demek yahu? Niye değişmeyeyim? Merhaba canlar, merhaba dostlar. Havva Şahin'le Hayatın İçinden programına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle gelişine bir konuşma yapacağız. Gelişine, akışına bakalım Yüce Rabbim kalbimize neler verecek ve sizlerle neler paylaşacağız bu akşam. Sevgili dostlar, şimdi hayat öyle bir mücevher ki sen bu mücevhere bir kıymet biçersen, sen bu hayata bir önem verirsen, sen buna bir değer, anlam katarsan o da sana aynı değeri, aynı anlamı, aynı parlaklığı, aynı kıymeti veriyor. Eğer sen ona bir değer vermezsen, sen onu kıymetlendirmezsen, ona teneke parçası gibi davranırsan o da sana aynı şekilde davranıyor. O yüzden her ne yaşıyorsanız, hayatınızda neler oluyorsa hepsinin çok önemli olduğunu unutmayın. Hepsinin bir anlamı, bir manası, bir sırrı var. Şimdi bir düşünce yasası diye bir şey var değil mi? Düşüncelerimiz hayatımızı şekillendiriyor. Hayatımızı neler şekillendiriyor? Beynimizin içinden geçenler şekillendiriyor. Kader yasası var, kader yasası. Kader dediğimiz şey nedir? Bizim hani Allah bize bir kader yazmış, biz bunu yaşayacağız. Ama Allah aynı zamanda diyor ki biz kaderinizi kendi çabanıza da bağlı kıldık diyor, değil mi? Bizim çabalarımıza da bağlı kılıyor. Ve orada çok güzel bir ayet daha var. Diyor ki elleri ayakları konuşacak. Yani demek ki bir kayıt sistemi var ve yaptıklarımız her şey, ellerimiz, ayaklarımız, her şeyimiz konuşacak. Değil mi? Orada bir tane daha, yani bunları size açacağım da onun için anlatıyorum. Diyor ki kalpleri mühürlenmiş insanlar var, değil mi? Kur'an-ı Kerim'de bunlardan bahsediyor. Kalpleri mühürlenmiş insanlar. Siz onların abdestlerine, namazlarına bakmayın diyor. Onlar sizi kandırmak için yapıyorlar diyor, değil mi? Bunlar da var Kur'an-ı Kerim'de. Ey arkadaşlarım, canlarım. Şimdi biz kendimize kıymet verirsek, kendimizin kaderini belirlememiz için bize yollar açılıyor. Bunun yolu nedir biliyor musun? Düşüncelerini berraklaştırman. Eğer sen bir şeyin sana yapılmasını istemiyorsan lütfen onu düşünme. Şimdi birisi sana hakaret ediyor, birisi sana kötü davranıyor, birisi seninle dalga geçiyor, birisi seninle ya evet geçiyor, evet seninle bir şekilde sana kendini kötü hissettiriyor, mutsuz hissettiriyor ama sürekli onun dediğini düşünüyorsun ya, onu düşünmeyi bırakırsan, Duymak istediğin cümleleri düşünürsen, duymak istediğin şeyleri düşünürsen o bir sihir haline gelecek, biliyor musun? Sihir haline gelecek, bir büyü haline gelecek. Böyle bir büyü yok, yanlış anlama. Ama bilinçaltı frekanslarla karşıki tarafın beynine de onu gönderecek. Onun da sana sağ beyinden sağ beyine, narsistlerin pek sağ beyni yoktur da ama <laughs> sağ beyinden sağ beyine insanlara telepatik yolda farkında olmadan konuşmaya başlayacak, farkında olmadan anlatmaya başlayacak. Çünkü ben nasıl böyle konuşuyorum ya, ne oldu bana ya diye bir şeyler anlatmaya başlayacak. O yüzden ne yapıyoruz? Biz beynimizde birilerinin sözlerini düşünmeyi neydi? Mesajları okuyorduk, gözlemci oluyorduk değil mi? Birilerinin sözlerini beynimizde sürekli çevirmektense kendi sözlerimizi sürekli beynimizde çevirmeye başlıyoruz. Kendi sözlerimizi. Bizim sözlerimiz nedir? Bizim sözümüz iyiliktir. Bizim sözümüz yardımseverliktir. Bizim sözümüz sağlıktır, şifadır, bolluktur, berekettir. İyi niyetlerin çevremize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, evimize, çocuğumuza, yuvamıza dağılmasıdır değil mi? Bu minimalde düşüneceğiz her şeyi. Yani eğer ben karımın beni sevmesini çok istiyorsam, kocamın beni sevmesini çok istiyorsam nasıl düşüneceğim? Onun beni çok sevdiğini şu anda, yani ben kabul ediyorum, bu adam, bu kadın narsist diyorum değil mi? Tamam mı? Kabul ettim, bitti gitti artık. Onun sözüne ben aldırmıyorum. Artık bana ne kadar güzel davrandığını düşünüyorum. O orada kendi kendine hayvanlaşıyor, ayıptır söylemesi. Sen onu ne yapıyorsun? Duymuyorsun. Diyorsun ki bana şarkı söylüyor. Bağırıyor sana ama sen diyorsun ki bana şarkı söylüyor. Şimdi bu polyanacılık değil. Neyi duymak istiyorsan çeviriyorsun. Bir tane reklam gördüm orada. Kocasından ayakkabı istiyor. <laughs> Bir türlü kendisine anlatamıyor. Ondan sonra telefondakine <laughs> diyor ki işte adama anlatacak. Diyor ki kışlık arabanın lastiklerini değiştirmesi lazım. Onu söylüyor. Adam öyle anlıyor. Kadın diyor ki benim kışlık ayakkabıya ihtiyacım var. Telefonda onu çeviriyor karşıya. Diyor ki arabanın kışlık lastiklere ihtiyacı var. Alayım mı almayayım mı? O da diyor ki tabii ki al diyor. Başına bir kaza gelir falan. Ne yapıyorsun? Onun söylediği sözleri çeviriyorsun. Kendine göre çeviriyorsun. Bunu artık alışkanlık yapıyorsun. O zaman ne yapacak? Onun söylediği hiçbir şey seni etkilemeyecek. O sana diyor ki canın çıksın, o diyorsun ki çok yaşa dedi bana. Aa, çok yaşa dedi bana. Diyor ki işte sen çok kötüsün diyor. Diyor ki aa beni ne kadar çok beğeniyor. <laughs> Tamam mı? O sana diyor ki bu yemek berbat olmuş. Diyor ki aa ne kadar çok beğeniyor yemeğimi.
Çeviriyorsun laflarını. Çeviriyorsun. O ne derse tam tersini düşünüyorsun. Bu senin kaynanan da olabilir. Bu senin görümcen de olabilir. Bugün hatta bir danışanlardan bir tanesi mi? Birisi yazmıştı bana. Kaynanam çok kötü, ne yapabilirim diye. Ne yapacaksın? Laflarını çevireceksin. Laflarını çevireceksin. Ne duymak istiyorsan onu duyacaksın. Onun söylediği sözlere hiç aldırış etmeyeceksin. Onun söylediği sözleri çevirip çevirip anlatabilirsin kocana mesela. Çevirip çevirip çocuğuna anlatabilirsin. Kadını çıldırt çıldırt çıldırt. Nedir tuzağına düşüyorsun? Düşme tuzağına. Düşme. Ona ne taviz veriyorsun? Sen onun ne söylüyorsa tam tersini çevir, anlat, çevir, anlat. Hatta öyle bir program varsa onu da al, onu da kullan. Tamam mı canım? Sen kendine değer ver. Bana niye bağırsın ki birisi? Bana niye hakaret etsin ki birisi? Ancak o kendi kendine hakaret ediyordur. Tamam mı? Bana şarkı söyler. Bana söyler, seni ne çok seviyorum der, sen hayatımın anlamısın der, sen mutluluğumsun der, sen benim başımın tacısın der, sen ne kadar akıllısın, ne kadar güzelsin. Ne duymak istiyorsun canım benim? Ne duymak istiyorsan sana onları söylesin o. Sen o lafları çevir, evir çevir, evir çevir. Narsist senin, sen narsistin. Evir de çevir ve cümleleri kendine göre yoğur. Onun istediğini ona verme. Verme ki sen de hasta olma ve bu kuantum sıçraması olsun, çekim yasası olsun, değil mi? İlahi kaynağın gücü olsun, ışık enerjisi, bunların hepsi aynı. Hepsi aynı şeyi söylüyor da herkes kendine göre söylüyor. Herkes kendine göre söylüyor. O kalpleri mühürlenmiş insanların karşısında ellerin ayakların konuşacağını unutmadan beyninin içini güzelliklerle dolduracaksın. Güzelliklerle dolduracaksın ki bu kader değişsin. Kader değişmesini mi istiyorsun? Kaderini ancak böyle değiştirebilirsin. O sana attıkça sen çevireceksin. Tamam. O sana atacak, sen çevireceksin. Hani var ya, çevir kazı yanmasın. Yanmasın. Sen de yanma, sağlığın da yanmasın, çocukların da yanmasın. Tamam. Onun için biri sana bir şey anlatırken bakacaksın. İşine yarıyor mu? Yarıyorsa onu uygula. İşine yaramıyor mu? İşine yarayacak hale çevireceksin. Tamam? Senin kendi işine yarayacak hale çevireceksin. İşine yaramıyorsa mecbursan onu duymaya, tamam mı? Eğer onu duymaya mecbursan, şu anda seni dinleyecek vaktim yok, kusura bakma ama bunu söylemenin bir yolunu bul, tamam mı? De ki ben seni sonra dinleyeceğim, söz veriyorum sana, şu an çok acil işim var, şu an çok acil işim var. Görüşmek üzere, görüşürüz, görüşürüz de çık git.
Tamam. Baktın ki o karşıdaki insan inatla söylüyor. Ya tamam tamam anlıyorum seni de fırla. Tamam fırla. Dinleme. Beyninin içine onun kötü sözlerinin girmesine izin verme. O bir şey söylüyor, çevirerek aktarıyorsun. O bir şey söylüyor, çevirerek dinliyorsun. Canım dostum. Şimdi biz bu kötü insanların kötü hallerine sürekli maruz kala kala, onların hani zehirlerine maruz kala kala biz de aynı olmayalım. Biz de aynı olmayalım. Onlar gibi kötü kalpli, onlar gibi mühürlenmiş kalplerimiz olmasın. Onlar zaten, değil mi? Bu dünyada insanların imtihanları, insanların sabır taşları, insanların hayatlarının mutsuzluklarının kaynağı. Şimdi biz de onlara maruz kala kala onlar gibi olursak, onların hayatı gibi bizim hayatımızda cehenneme dönerse, ne oldu? Senin kalbinde mühürlenecek. O zaman bu karşıdaki insanın evirip çevirip bir kenara kaldırıyorsun. Bir kenara kaldırıyorsun ve kendi hayatına fokuslanıyorsun ve kendine değer vermeye başlıyorsun. Değer, değer. Egonu biraz yükseltiyorsun. Biraz yükseltiyorsun. Bak bir gözlemliyorsun ya narsisti. Gözlemliyorsun neler yapıyor. Kendisi için neler yapıyor. Bir gözlemle. Biraz da sen kendin için yap bunları. Tamam. Hep onun için gözlemleme. Ona nasıl davranacaksın diye gözlemleme. Bu şimdi senin hayatına geldi, bir manası var ya. Bu manayı ne olduğunu ancak onu gözlemleyerek bulacaksın. Gözlemliyorsun ve kendin için yapıyorsun. Onu gözlemliyorsun, kendin için yapıyorsun. Kendi hayatını iyileştirmek için, kendi hayatının kalitesini arttırmak için. Artık bu paspas, bu bitti kurban rollerinden çıkalım arkadaşlar. Çıkalım canlar, çıkalım. Bırakalım artık bu elbiseyi, çıkartalım üstümüzden, koyalım kenara. Aklın var, fikrin var, zikrin var. Bak ne güzel bu kanalları izliyorsun. Sen çok zeki bir insansın. Sen gerçekten zeki bir insansın. Zeki bir insan olmazsan sen nereden bileceksin narsisti marsisti? Tamam? Sen bunları bak ne güzel öğrenmişsin. Şimdi artık bu mağduriyetimizi bir kenara koyuyoruz. Tamam, bırakalım artık bunu bir kenara. Bunu nasıl iyileştiririz? Buradan nasıl çıkarız? Hedefimiz bu olsun. Sonuca odaklanalım. Sonuca. Sonuca böyle biri var, kabul ettik. Biz bunu gözlemliyoruz ve hayatımızı değiştirmek için. Artık o incinin yansıma vakti geldi. Artık sen inci misin? Yoksa o kömürün içinde kendi kendine ufalanıp gidecek olan elmasa benzeyen bir şey misin? Yoksa gerçekten o kömürün içinde hakiki bir elmas mısın? O kanatlarını açacak mısın? O kanatlarını açacak mısın? Bakalım sen.
Hı? Kanatlarını aç, bir uçmaya başla, bir kendini gör, bir ahenklen. Olur mu? Olur mu? Bence sen yaparsın bunu. Ben sana inanıyorum. Çünkü buraya kadar izledin, bugüne kadar takip ettin. Hepsi için minnettarım. Hepsi için kalbimde hepinizin yeri ve sevgisi. Emin olun ki birbirimizi tanımadığımızı zannediyorsunuz ama sizin enerjiniz bana geliyor. Benimki de size geldiğine eminim. Sevgili dostlar, bu dünya boş değil. Bu dünya boş değil. Boş olduğuna inanıyorsan kendini kandırıyorsun. Tamam? Yani boş olduğunu düşünüyorsan ateist olabilirsin. Her şeye saygım var. Yani insanın ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Tamam mı? İnsan o kendi kendine neye inandığı, neye güvendiği o onun seçimi. Çünkü bizim dinimizde bir şey var. Diyor ki her koyun kendi bacağından asılacak. Allah'la onun arasında. Yani onun kendi inancı onunla ilgili. Çünkü Allah herkesi bir şekilde bu dünyada eviriyor, çeviriyor. Bir yöntemi var onunla ilgili. Onu Allah daha iyi bilir. Ben başkası hakkında bir şey söyleyemem. Ben bir yorum yapamam. Bir şey diyemem. Şudur, budur, böyledir, öyledir. Allah'ın gücünün yanında benimkisi nedir ki? Benimkisi nedir? Yani siz de başkalarının hakkında, başkalarının düşünceleri, başkalarının inançlarına saygı gösterin. Kur'an-ı Kerim'de bir şey diyor ki başkalarının kutsaliyetlerine hakaret etmeyin ki onlar da sizlerinkine etmesinler. Tamam? Başkalarına zarar verirsen onlar da seninkisine verir. O yüzden herkes zaten narsistler, konumuz narsistler. Onlar insanlara yeterince zaten ne yapıyorlar? Hakaret ediyorlar. Onlar sürekli aşağılama peşindeler. Biz öyle değiliz ki. Bizler öyle değiliz. Bizler insanların yaşam şartlarına, hayatlarına, fikirlerine, zikirlerine, değil mi? Onların inançlarına saygı duyan insanlarız. Artık bundan sonra ne yapıyoruz? Kendimize de saygı duyuyoruz. Kendimizi de çok seviyoruz. Kendimizi de çok önemsiyoruz. Her şeyin arkasına kendini bırakma. Her şeyin arkasına kendini atma. Şu şu olsun da ondan sonra, bu bu olsun da ondan sonra yaparım. Şöyle olsun da ondan sonra yaparım. Öyle değil. Önce kendininkini yap. Sonra onlarınkini yap. Bir değer biç kendine. Bir değer biç. Bir değerin olsun hayatta. Tamam? Bir değerine göre hareket et. Sen çok değerlisin. Şimdi bu narsistçe bir şey aslında. Herkes çok değerli. Sadece sen değerli değilsin. Herkes çok değerli ama sen de bir kendinin farkına var. Bir kendinin farkına var ve kendine bir gör bir kendini. Herkesi görüyorsun, bir kendini görmüyorsun. Sen de çok değerlisin.
Sen de yüce yaratıcının yarattığı en muhteşem varlıklardan bir tanesisin. Bu dünyaya gelmek öyle de kolay olmadı. Yani milyonlarca spermin içerisinden hayatta kaldın ve dünyaya geldin. Bu yaşına geldin. Ne kadar çok şey başardın. Bunu mu başaramayacaksın? Bu ne yahu? Hayata böyle bak. Böyle bak. O kadar rahat edeceksin ki. O kadar keyifli bir hayat süreceksin ki akışına bırak, teslim ol. Teslim ol, hayata teslim ol. Bak sana neler getirecek. Teslim olursan, geleni yorumlarsan, mesaja bakarsan rahat edeceksin. Geleni yorumla, mesaja bak. Ne diyor sana? Mesaja bak. Mesaj, mesaj, mesaj. Gözlemliyoruz, mesaja bakıyoruz. Gözlemliyoruz, mesaja bakıyoruz. Canım dostum. Buraya kadar izlediğin için minnettarım. Teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı hatırlayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Görüşmek üzere.